Evet. Selamun aleyküm yurdumun güzel insanları. Nasılsınız bakalım, ben sizi özledim. Böyle yavaş yavaş özletiyorsunuz kendinizi. Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri video çekmiyoruz. Video çekmemizin de sebebi arkadaşlar bu korona, her şey karıştı ortalık. Güzel de launamız yok arkadaşlar. Böyle video çekecek hakikat launamız yok. Arada arada size video atıyorum ama şu şeyi bir atlatalım. Ondan sonra size gümbür gümbür video çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videoyu açmamın sebebi ne acaba? Evet arkadaşlar, buradan takipçilerime sesleniyorum. Şimdi arkadaşlar, takipçilerimden Beschwerde var. Beschwerde'nin Türkçesine şey oluyor.
Şikayet.
Şikayet var arkadaşlar. Şikayetler nasıl var arkadaşlar? Ben size şimdi şöyle ufacık ufak özetleyeyim. Arkadaşlar şimdi Google'e Auto Mustafa yazdığınız zaman şimdi mesela siz benim arayacaksınız arkadaşlar. KFZ Mustafa olarak aradığınız zaman orada Auto Mustafa diye de çıkıyor. Birisi çıkıyor. Bu Essen'de bir Auto Mustafa diye birisi var arkadaşlar. Devamlı o çıkıyor. Şimdi ben size şöyle bir özetleyeyim arkadaşlar. Dün bir müşteri geldi. Bir aydan beri müşterilerden böyle şeyler duyuyorum. Allah Allah diyorum, olamaz, gidemez. Hakikaten de dün bir müşterimin bir tanesi dedi ki arkadaş dedi, biz dedi, ben dedi bir başka bir yere Landen yaptım. Orada dedi sen değilsin dedi. Onun için dedi orada orayı dedi terk ettim. Evet arkadaşlar, KFZ Mustafa diye aradığınız zaman bu Auto Mustafa çıkıyor. Neden bu çıkıyor arkadaşlar? Benim Gewerbe Automobile Boro olarak geçiyor. Ben YouTube ismimi sadece KFZ Mustafa olarak verdim. Şimdi arkadaşlar siz Google'de KFZ Mustafa diye aradığınız zaman otomatikmen Google'de Auto Mustafa da çıkıyor. Onun için arkadaşlar siz şimdi benim KFZ Mustafa videolarımda her bir videonun arkadaşlar bak tekrarlıyorum size. Tekrar tekrar tekrarlıyorum. Benim videoların hem başında hem sonunda bizim reklamlarımız var. Handy numaralarımız var. Hem buranın Festnetz'i hem Handy numarası. Arkadaşlar çoğu kişi benim Handy numarasını da bulamıyor. Arkadaşlar videonun sonunda kendi reklamımız var. Oradan lütfen oradan telefon numarasına bakın. Şimdi arkadaşlar bunlar Auto Mustafa'nın numarasına bakıyor orada. Adamı arıyorlar. Dün müşteri hakikaten de kendim de şahit oldum. O vatandaşa kartını yollamış. Ya benim Abonnente oraya gidince adam demiş abi sen videodaki şahıs değilsin. Sen Mustafa abi değilsin demiş ya, oradan uzaklaşmış. Ondan sonra beni aradı arkadaş.
Dedim böyle böyle Stauderstraße buraya geldi arkadaşlar. Bizim adresimizi şöyle ben size bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle pankartta. Arkadaşlar, benim Gewerbe Automobile Bor olarak geçiyor. Bu da bizim adresimiz. Hem Handy numarası hem Festnetz numarası arkadaşlar. Bizi arayanlar bu numaralardan erreichen yapabilirsiniz. Arkadaşlarım, işte bu da sizler gibi güzel insanların böyle Beschwerdesi var. Beschwerdemizde dün Beschwerde'ye hakikat şahit oldum. O şahısa kartla yollamış, Visiting kartı yollamış. Ben onu görünce hemen anladım. Lan dedim, bu bir aydan beri müşteriler böyle böyle. Hepsi de o Auto Mustafa'ya Landung yapıyormuş. Evet, yurdumun güzel insanları. Beni bundan sonra arayacağınız zaman KFZ Mustafa videolarını Google'den aramanıza gerek yok. Google'de benim ismim Automobile Bor olarak geçiyor arkadaşlar. Gewerbe Automobile Bor olarak kayıtlı. Bizim sadece YouTube'da YouTube ismimiz KFZ Mustafa. Yurdumun siz güzel insanları. Siz beni aradığınız zaman biliyorsunuz, benim videoların hem başı hem sonunda reklamlarımız var. Evet güzel insanlar. Türkiye'nin neresinden bakıyorsanız bakın, buradan size kucak dolusu selam olsun. Almanya'nın dört bir köşesi, Hollanda, Fransa, Belçika, Kosova, Schweiz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın yurdumun güzel insanları. Bay bay.